Merhabalar. Çocukluğumuzdan itibaren hayatta başarının sırlarıyla ilgili bize birçok bilgi verildi. Nasıl sağlıklı oluruz? Hayatta nasıl tutunuruz? Nasıl zengin oluruz? Nasıl mutlu bir yaşam süreriz? Bunlar söylendi. Tavsiyeler verildi. Bunlarla ilgili örnekler gösterildi. Ailemiz, okul, çevremiz, komşularımız devamlı bize bilgiler verdi. Biz bu bilgilerden bir kısmını kabul ettik ve tercihlerimizi bu yönde kullandık. Bir kısmını da tercih etmeyerek o yolda ilerlemedik. İşte şu anda bulunduğumuz andaki tüm halimizi oluşturan bu tercihlerimiz ve sonuçları. Bir kısım tercihlerimiz bizi çok daha güzel yerlere getirebilecekken bizi onlardan mahrum etti. Bir kısım tercihlerimiz de bugün yaşadığımız olumsuz anları yaşamamıza neden oluyor. Önemli olan şu andan sonra hayatımızda kaybettiğimizi düşündüğümüz, keşkelerimiz olmadan, pişmanlıklarımız olmadan yaşamak, sevdiğimiz etrafımızdaki insanlarla güzel diyalog kurabilmek ve bedenen ve zihnen sağlıklı bir yaşamak değil mi? İşte işin sırrı burada. Geçmişimizde bizi bugüne taşıyan tercihlerimizi yaptığımız anlarda bize zarar veren o tercihleri edinmemize ve o yolda ilerlememize neden olan zihin enerjilerimizi ve bilgilerimizi tamamen geri döndürebiliriz. Yine bizi çok güzel yerlere taşıyabilecek, kaliteli bir hayat sürdürecek, sağlığımızı kaybetmeden etrafımızda mutlu yaşatabilecek tercihlerimizi de yapmadığımız anları da fark edip onları da tekrar kendi zihin enerjimiz içerisine alabiliriz. Bunları yaptığımızda bugününüzden sonra yaşayacağınız hayat gayet güzel, tadından yenmeyen hoş bir hayat olabilir. Bunu sağlamak için ilk gün yolculuk sisteminde evrenin bu muhteşem insanlara verdiği mucizeyi ve şansı nasıl lehinize çevirebilirsiniz anlatıyorum. Webinarlarda ve birebir çalışmalarda sizlere devamlı destek oluyorum. Görüşmek üzere.